Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Skibidi Toilet ama sesinden tanıyabilecek miyiz arkadaşlar?
Evet.
10 dakika video ve başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladım. Burada barda adamın sesi falan gelebilir arkadaşlar. Evet.
Evet,
12 questions, 5 seconds to find the answer.
Evet arkadaşlar, ilkine geçelim. Hepsini bildiğinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Let's get started quiz.
Evet.
Quiz number 1.
Buldum arkadaşlar. Bir dakika.
Bir dakika. Söylem Berat, izleyelim.
Arkadaşlar, bulanlar var mı? Ben buldum arkadaşlar.
Ben bulamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, birincinin 3 6 arkadaşlar. Yani şurada biz Spiderman diyorum ya. Bir şey var ya arkadaşlar, kameraman.
Giant kameraman o herhalde arkadaşlar.
Evet. şöyle bize yumruk atmaya çalışıyor.
Berat öyle söylüyor. Evet arkadaşlar, bakalım.
Hatta o. Şu birincinin 3 altındaki.
Bakalım hangisiymiş? Tamam.
Ne?
Evet, oymuş. Bulamadı Berat ve diğerine geçelim.
Nasıl ya? Arkadaşlar fazla sesi geldi ya, o yüzden ya.
Evet.
Araba 35 galiba, 34.
Evet arkadaşlar.
bölümü.
Evet. Evet, arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Başladık.
Evet arkadaşlar, diğerine geçtik.
Number 2.
Ben bulamadım arkadaşlar. Buldum. He, buldum arkadaşlar. Şu en alttan üçüncü.
Buldum arkadaşlar.
En alttan üçüncü arkadaşlar. En alttan üçüncü. En alttan.
Arkadaşlar şöyle 1, 2, 3, 4, 5. arkadaşlar, 5. yemin ederim şu hatta kamerası. Evet arkadaşlar, doğru bildim.
Evet, oymuş. He.
Evet bak, burada kafasında
Ben şey sandım arkadaşlar. O Hollywood tuvaletin olduğu yer sandım ben arkadaşlar.
Hangi takımda olduğunuzu yorumlara yazabilirsiniz.
Bu arada kameramanı tanıyoruz.
Quiz number 3.
Evet, üçüncüye geçiyoruz.
Ben buldum arkadaşlar.
Evet, silah sesini açacaksınız. En alttan üçüncü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bence en altta üçüncü doğru.
Ben öyle hatırlıyorum.
Şu silahtan hatırladım. Bir de bir tane bunun tuvalet mi ne vardı? Evet arkadaşlar, doğru bildik.
Doğru bildik.
Evet arkadaşlar. Şimdi diğerine geçiyoruz.
Quiz number 4.
Evet, dördüncü.
Arkadaşlar birincisi. Birincisi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Birincisi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birincisi şu.
Evet.
Hemen Titan'ın ilk geldiği yer arkadaşlar.
Hem ilk geldiği yer değil.
He, oymuş arkadaşlar. Hırsızın öldüğü yer.
Nasıl ya?
Evet, ilk geldiği yer. En sonuncuymuş arkadaşlar.
Quiz number 5.
Hangisi arkadaşlar? Şu ikinci en altta. He yok arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, şu ikincisi.
O büyük büyük şey olan. Büyük,
Hayır arkadaşlar. Birincisinin altındaki.
İşte büyük hoparlör olan arkadaşlar.
Evet.
Bağırma bağırma. Evet arkadaşlar.
Evet, doğru bilmişiz.
Bu arada 60 70. bölümle ilgili spoiler geldi arkadaşlar.
Evet.
Evet ve diğerine geçtik arkadaşlar.
Birincisi. Arkadaşlar birincisi buldum.
Evet arkadaşlar, hatta şey vardı. Asker tuvalet vardı. Profesör Kaman Titan'ı parazitliyordu arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, üçüncüsü. Üçüncüsü arkadaşlar. Şu birincinin yanındaki değil, onun yanındaki.
Bence Oo.
Üçüncüsü.
Ha evet, hatta Mosquito söylüyordu şarkıyı.
Arkadaşlar nasıl oluyor ya? Neyse diğerine geçelim.
O roket öldü ama güçlüydü arkadaşlar.
Aynen. Kankanın eli koptu arkadaşlar. Kolu değil, sadece eli koptu.
Quiz number 7.
Evet, diğerine geçtik. Birinci. Yo, şu en alttan dördüncü.
Bir. Bir arkadaşlar, bir. Artık seçimini seçtim.
Ha evet arkadaşlar.
Bu arada değiştirmek yoktu.
İlki çünkü bu ses şey değil. Speakerman Titan'da.
Şuradakini seçti arkadaşlar Muhammed. Ben de birinciyi seçtim. Evet, doğru mu? Doğru arkadaşlar. Sen yanlış bildin, ben doğru.
Soğuk suya geçin.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buymuş bu asker olan.
Ben doğru bildim, sen doğru bilemedin.
Evet arkadaşlar. Speakerman Titan'ın parazitlendiği yer.
32. bölüm.
Evet.
Quiz number
Evet.
8.
Diğerine geçtik.
Arkadaşlar şu
En üstten en altın. Üçüncü arkadaşlar. En soldan üçüncü.
Evet arkadaşlar, ben de onu dedim. Üçüncü en alt. Bakın birincisinin 3 6.
Hatta yumrukluyordu onu.
Evet. Tamam, ikimiz de bildik şu an. Bu arada işte
Evet, doğru. Evet. Hatta bizi yumruklayacak. Onu profesör ikinci defa görülmüştü.
Kez kaçıncı bölümü görmüştü? 7 değil. Kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum. 6 idi galiba. Hatta başka profesörler de vardı.
Quiz number 9.
Diğerine geçtik. Evet, bu şey arkadaşlar. Trible'ın öldüğü yer en alttan dördüncü.
Bir dakika, tamam edeyim.
En alttan dördüncü bence arkadaşlar.
Şu Spiderman yanındaki Cameraman Titan'ın yanındaki Cameraman Titan olan. İşte doğrudur. Evet arkadaşlar, ikimiz de doğru bildik.
Evet arkadaşlar. Kameramanlar yemek yiyor. Brown kameraman da oradaydı.
Ama bir yerde ölüyor ya. Burada Flash'ın öldürmüşler. Bu arada Bron kameraman ama başka bir Bron kameraman. Çünkü TV Woman'a aşık olanın kravatı başka, sarı.
Evet.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şey Kameraman Titan gözüktüğü yer şurası. Kafası altta gözüküyor.
Hatta Skibiditoidler gelmeye çalıştı ama kameraman arkadaşlar parmağıyla bir vurdu.
Ben parmağıyla şöyle bir atış yapmıştı.
Hepsi öldü.
Yani o çocuk parmağındaki şey bu konuştu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bence o.
Hadi yani üçüncü arkadaşlar. Hadi inşallah üçüncü olur. Evet, doğru arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yani o korkutucu şey baş tane tuvalet oldu. 10 tane falan tuvalet vardı arkadaşlar. Alman Titan adı güçleniyor.
Quiz number 11.
Evet
Arkadaşlar ikincisi.
Evet.
İkincisi arkadaşlar bir şey
Evet. Hatta Superman 24. bölümdeki Superman'in ilk geldiği yer.
24 müydü ya?
Bu arada orada hoparlörü eksik arkadaşlar. Normalde hoparlörüydü.
Evet. Yok, ne hoparlörü? Hoparlör değil. Şey, kulaklık.
Ha, kulaklık işte.
Hoparlör.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, doğru bildik.
Hatta burada o 5 olan geldi. Bu arada senin gözü çok iyi.
Pardon gözüm. Ne arkadaşlar? Şöyle ses gitti ya.
Evet arkadaşlar. Ses gitmedi.
Ses gitti.
Evet, o en alttan üçüncü arkadaşlar.
Zaten en alttaki görüyorsunuz çünkü en altta bir tane var.
Bir kaldı arkadaşlar.
Evet, en alttaki kamerada da evet var. Evet, zaten bir tane kaldı arkadaşlar.
Onu da yapıp sizlere göstereyim arkadaşlar. Zaten arkadaşlar başka kalmadı. Evet arkadaşlar. Videomuz bitti. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.